Sevil merhaba canım. Ee, Sevil, görüntü ses var mı acaba? Herkese merhabalar, hayırlı akşamlar. Arkadaşlar ses ve görüntü var mı acaba? Kader merhaba. Anladım. Şimdi arkadaşlar, e, hepiniz canlı yayına hoş geldiniz. Yayını konuyu uzatmadan hızlıca e, dikkat dağıtmayın lütfen. E, hızlıca e, konuya geçelim. Gözden nazardan, kem gözlerden, gözden nazardan, uğursuzluktan, büyüden, negatiften, üzerindeki ağırlıktan kurtulmaya ihtiyacın varsa bunu kendin için, yakınların için yediden yetmişe yapabilirsiniz. Küçük çocuklarınız için de uygulayacağınız ev şartlarında kolay ve basit bir formül ya da uygulama. Büyükler için de, yetişkin yaştaki çocuklar için de, küçük sıfır bebek için de yapabileceğiniz uygulama diyelim. Şimdi bu uygulamayı kimler yapabilir? Ne, e, ne için yapmanız gerekiyor? Ya da neden yapmanız gerekiyor? Bundan bahsedeyim biraz. Şimdi zaman zaman e, Rana Hanım üzerimde ağırlık var, kendime ağır hissediyorum. Acaba bana negatif mi yaptılar ya da bana bir şey mi oldu? Ya da e, ne bileyim aniden bir göze nazara mı geldim? Ya da bir yerden uğursuzluk mu kaptım? Ya da e, e, ne bileyim birileri bilerek mi bir şey yaptı? E, deyip mesela bu sorularla ilgili çok e, müracaat edenler oluyor ya da bu soruyu çok soranlar oluyor. Ya da bu konuda ne yapabiliriz kendimiz için ev şartlarında deyip soranlar oluyor. Şimdi e, ya da bir birçoğunuz da doğrudan mesela sizi sevmeyen kişiler ya da size zarar vermek isteyen kişilerin olduğunun farkında olduğunuz için sürekli şüphe içerisinde oluyorsunuz ve en çok şu soruyu soruyorsunuz. Rana Hanım ne yapabiliriz ya da Rana Hanım ne yapmamız gerekiyor diye.
E, o yüzden de bugün e, size ev şartlarında yapabileceğiniz basit, kolay, e, kendi kendinize mesela yardım edebileceğiniz e, bugüne kadar verdiğim ritüeller gibi gene bir tane güzel bir ritüel sizinle paylaşmak istiyorum. Dikkat dağıtmadan lütfen sadece konuya odaklanalım. Eğer işi gücü olan ya da şu an mesela yolda, metrobüste, iş saati, otobüste, toplu taşıtlarda olan takipçilerim, danışanlarım sonradan takip edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar tabii ki de bizim arınmaya ihtiyacımız var. Bazen şüphe duyuyoruz, bazen de doğrudan zarar veren kişinin farkında olduğumuz için e, sonuçta her türlü arınmaya ihtiyacımız var. Bazı çocuklar var, ufak çocuklar çok ağlar. Bazı çocuklar var huysuz, uslu değil mesela ne bileyim hiperaktif derler. Ya da birçok çocuklarda panik atak, korku vesvese olur. Birçok e, çocuklar mesela ne bileyim yalnız odada yatamıyorlar. Bundan, bunun için kullanabilirsiniz. Eşler arasında soğukluk varsa bu az sonraki vereceğim formülü kullanabilirsiniz. Ya da diyelim evine geldiğin zaman ruhum sıkılıyor, iyi değilim. Üzerimde bir ağırsızlık, ağırlık var ya da uğursuzluk var. Son zamanlar işim ters gidiyor. Ne oldu bana birdenbire duraksadım. Ne oldu bana birdenbire her şey ters gitmeye başladı diyenler var. Ya da sürekli doktora gidip mesela ne bileyim e, sağlığıyla ilgili mesela e, <clears throat> sağlıkla ilgili bir çözüm sağlayamayanlar ya da doktora gittiğiniz zaman e, örneğin e, doktor bir hastalık bulamadı diyenler oluyor mesela. Belki bunu yaptığın zaman bu da senin için bir şifa niyetine olabilir. Tabii ki önce doktora gözükmeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar e, sizinle az sonra paylaşacağım formül runa formülü. E, runelerden ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi biz mucizeye inanıyoruz. Ya da ne bileyim sonuçta mucize dediğimiz zaman kendi nefesimiz ile e, tiyatro şeklinde mesela ritüel dediğimiz zaman gözümüzde canlandırıyoruz bir şeyleri ve belli bir saatlarda mesela kabul olacak saatlarda dileklerin, niyetlerin ya da yaptığımız uygulamalar, zikirler, esmalar, ayetler, süreler, dualar ya da ritüeller sonuçta kabul olacak saatlerinde bazen bir şey yaparsın birdenbire oluveriyor. Bazen günlerce, aylarca, yıllarca istersin gene olmuyor. Yeter ki dilek saatine denk gelsin derler ya. O yüzden de benim ritüellerde Vedma Rana ritüelleri olsun, tılsımlar olsun. Bazen günü saatini söylüyorum. Bazen de dilediğin gün dilediğin saatte de diyorum. O yüzden de sizden ricam lütfen e, dikkat dağıtmadan videoyu sonuna kadar takip edin. Şimdi Az önceki dediklerimden birden biri üzerinde varsa ya da şüpheleniyorsan ya da kendini, yakınını, kızını, oğlunu arındırmak istiyorsan e, hızlıca mesela acile gittiğin zaman nasıl hemen bir ağrı kesici yaptığı gibi kendi kendini arındırabilmen için işte bunun gibi düşün. Bu e, vereceğim ritüel acil ambulans olarak düşünün. Ya da скорый помощь derler Rusçası. Ya da hızlı kendi kendine yardım edebilmen için ev şartlarında yapabileceğin mucize arınma ritüelimiz diyelim size. Şimdi arkadaşlar bugün yeni ilk defa seni ettim diyenlerin dikkatine ya da e, uzun zamandır takip ediyorum diyen takiple, takipçilerimin dikkatine. Eğer bu videoyla ilgili anlamadığınız bir şey varsa benzeri ritüelleri takip edin, dinleyin, izleyin. Daha net anlayabilmeniz için. Şimdi e, runeler, birçok runeler, rune formülümüz ya da rune harflerimiz üreyen hastalığı olanlar mesela yaptığı zaman ben ne derim? Sürekli şunu derim. Üreyen, çoğalan, artan. Mesela ne bileyim sivilce ya da ne bileyim üreyen bir rahatsızlığın var. Ee, bunun gibi mesela bir sorunun varsa runeleri yapma deyip söylüyorum. Bunu biliyorsunuz. Ama bu az sonra vereceğim, paylaşacağım üreyen hastalığı olan bile bunu yapabilir. Çünkü burada size seçtiğim rune formülünde arınma ritüelimizde şu anki e, üreyen harfler yok. Artan harf yok. Çünkü biz bir şeyleri eksiltmemiz gerekiyor. Negatifi, gözü nazarı, uğursuzluğu, rahatsızlığı, bedduayı, ne bileyim sonuçta senin mutlu, huzurlu, sağlıklı yaşamana engel olan negatiften arınman için bunu biz daha da çoğalmasını istemediğimiz için burada seçtiğimiz harfler ya da bu formül üremeyen olan şeylerden kurtulabilmen için birini bıçak, birini deterjan, birini de mesela ne bileyim telli sünger gibi düşün bu harflerin. Şimdi o yüzden de arkadaşlar gönül rahatlığıyla yediden yetmişe yapabilirsiniz. Bunun yan etkisi yok. Mesela birçoğunda var diyorum, birçoğunda yapma diyorum, uyarıyorum ama bunu yediden yetmişe yapabilirsiniz. Şimdi buraya kadar anlattım. Sevil her şeyi anlatabildim mi? Şimdi e, kısaca şunu da söyleyeyim. sıfır beş yüz elli üç altı yüz yetmiş otuz yedi kırk üç telefon numarasına WhatsApp'tan yazdığınız zaman otomatik link gidiyor ya da şurada Sevil Hanım şu an e, Sevilen Mum profilimiz gördüğünüz gibi Sevil Hanım şu an şurada e, linki paylaştı. Kopyalıyorsunuz, ondan sonra yapıştırdınız mı otomatik link gidiyor ya da şu telefon numaraya yazdığınız zaman WhatsApp'tan link çıkacak karşınıza. Türkiye içi sistem üzerinden randevu alıyorsunuz. Türkiye dışı da Sevil Hanım'ın telefon numarası orada yazıyor. Sevil Hanım'dan alacaksınız. E, randevunuzu elden alacaksınız. Şimdi ben şöyle bir kısa bir soru vereyim.
Böyle bir ritüele ihtiyacınız var mıydı? Ya da şu aralar kendini ağır hisseden ya da negatif olarak kendini hissedenler var mı aranızda? Merak ettim. Ayrıca de tarot kartları ve kitap satın almak isteyenler ürün satış sayfamızdan alabilirsiniz. Ya da e, ritüeller için mesela mum almak isteyenler mumlu mesela ritüellerimiz var. Sevil Hanım'dan alabilirsiniz. Ee, Eda yetmiş altı evet var demişsiniz. Maral profilimiz var demişsiniz. Ram var belli demişsiniz. Deniz Deniz selamlar evet var demişsiniz. Ya da mesela şöyle bir düşünce var mıydı aklınızda? Rana Hanım acaba şöyle bir ritüel paylaşırsa iyi olur diyenler var mı aranızda? Şimdi Aslı Özev profilimiz var demiş. Bakalım kaç kişinin ihtiyacı varmış. Şimdi arkadaşlar bunun için size lazım olan malzeme ve günü saati söyleyeyim. Dilediğin gün, dilediğin saatte şunun gibi tuz sabunlar kullananlar var mı arkadaşlar? Şu tuz sabundan almanız gerekiyor. Kişiye özel olarak niyet edip alıyorsun. Mesela bu sabunu bir tane sabuna ailenin tümü yıkanamaz. Mesela oğlun için ayrı, kızın için ayrı, kendin için ayrı, eşin için ayrı alacaksın. Bu sabunlar arkadaşlar su dokunduğu zaman böyle tırtırlı olur, vücudunuzu doğrudan çizer. O yüzden bu sabunu ben mesela runa formülümü yazdıktan sonra kesenin içine koyuyorum ya da Rusçası в мешочек надо положить. Kesenin içine koyuyorum. Keseye koyduğum zaman vücudu bu şey yapmıyor. Bir de e, mesela bu sabunlardan da katıyorum içine. Hem köpürüyor. Mesela tuz zaten negatiften arınmanın birebir şifası biliyorsunuz. O yüzden de ben mesela bu formülü sizinle yeni paylaşıyorum ama ben bunu mesela yıllardır kendim için yapıyorum. Şimdi arkadaşlar ister bunun gibi tuz sabun satın alıyorsun. Kendin için ya da kimin için yapacaksan niyet ederek. İster bu şekil sabun. Şimdi birçok kişi Rana Hanım ben tuz sabunu bulamıyorum diyenler, bulamadıysan normal sabun satın alıp yapabilirsin. Dilediğin sabunu. İlleye benim sabunumdan olmak zorunda değil. Kendi sevdiğin, kullandığın sürekli sabun, katı sabun ya da şunun gibi tuz sabunu. Mesela ben tuz sabununu tercih ederim ya da tavsiye ederim. Şimdi dilediğin gün, dilediğin saatte tuz sabununu alıyorsun ve sabunun üzerine, sabunun üzerine mavi renk ya da lacivert, sini цвет, çünkü arınma renk, su rengi ile şu şekil öncelik ile şöyle yapıyorsun. Lagus. Su doğrudan su anlamına geliyor. Sakinlik, ferahlık anlamına geliyor. Niyet ettim. Üzerimdeki göz, nazar, büyü, beddua, uğursuzluk, her neyse mesela neyden şüpheleniyorsan e, uğursuzluktan arınmak için İkinci harfimiz güzeller güzeli, temizlik anlamına geliyor. Şimdi ben bunu kağıda çiziyorum, sonra sabuna çizip göstereceğim. Hagalaz. Niyet ettim arınmak için benim mutlu, huzurlu, sağlıklı yaşamama engel olan göz nazarlar, büyü beddualar, uğursuzluklar ya da fesat kişilerin yaptığı tüm kötü enerjilerden beni arındır. Su beni ferahlatsın. Şu yaptığım rune tılsımı e, tüm üzerimdeki ağırlığı suyun gittiği yere suyla birlikte götürsün. Çalış, benim hayrıma tüm hızın ile çalış dedikten sonra üç defa şu formülü çizdikten sonra üfürüyorsun. Ondan sonra bunu bir kesenin içine koyuyorsun. Bitti vesselam. Her duş aldığın zaman bununla yıkanmaya devam ediyorsun. Her seferinde söylemene gerek yok. Bir kere yapıyorsun, istediğin zaman yıkanabilirsin. Ve bundan sonra zaten göreceksiniz kendi üzerinizdeki e, ağırlıklardan ya da ne bileyim işte ferahladığınızın farkında olacaksınız. Ve e, şurada güzeller güzeli runemiz aydınlığa kavuşmanız için sizin görmediğiniz, bilmediğiniz tüm negatiflerden arınabilmeniz için şu şekil şu formülü çiziyorsunuz. Net gözüküyor mu arkadaşlar? Dilediğiniz gün, dilediğiniz saatte kendinizi iyi hissettiğiniz zaman, işte ben şu an şunu yapabilirim dediğiniz zaman şu formülü çiziyorsunuz. Şu üç tane formül, tamam güzel, sevil sevindim. Şimdi şu üç tane formül, biri ferahlık, biri ben hazırım arınmaya, biri de aydınlık anlamına geliyor. Bu bunlar e, yediden yetmişe büyük, ufak, küçük, yakının, akraban, oğlun, kızın, herkes için yapabilirsin. Örneğin kişi fark etmesin dersen şöyle bir sabuna bıçak ile ya da ne bileyim kalemle çizersin, kişi fark etmeden yıkanabilir. Bunu yaptığın zaman kişi için niyet edersen şu şekilde diyeceksin. Örneğin oğlun kızın için yapıyorsun ama bilsin istemiyorsun. Şu şekilde yapıyorsun. Niyet ettim şu yaptığım runa formülü oğlumun üzerindeki işte sayıyorsun işte hangi negatifse bundan arındırsın. Tüm hızıyla oğlumun yararına çalışsın. Şu sabun suya dokunup oğlumun ya da kızımın vücuduna dokunduğu andan, değdiği andan hemen etkisini göstersin. Su gittiği yere tüm ağırlığı kendisiyle birlikte götürsün. Çalış diyeceksin, bitti. Ama sen buraya üfürmüyorsun. Eğer kendin için yapıyorsan ya da kimin için yapıyorsan, kişi bunun farkındaysa kendisi üfürebilir. Üç kere çalış diyecek. Şimdi formülü gördünüz değil mi? Ferahlık, hazırım arınmaya, aydınlığa kavuştur beni. Artık ben kurtulayım şu dertten anlamına geliyor. Şimdi şu an ben rune dersi vermiyorum. Bu şu kadarını bilmeniz yeterli. Tamam mı canlarım? Şimdi Alıyorsun şöyle tuz sabunları. Arkadaşlar bu sabunları bilen vardır ama nasıl kullanacağını bilmeyenler e, de var mesela. Rana Hanım ilk defa değil, ben gördüm ama nasıl kullanacağımı bilmiyorum diyenler. Bu sabun, tekrar söylüyorum, su değdiği an sivri sivri oluyor, vücudunuzu çizebilir. O yüzden de bunu bir tane iki tane kese içerisine koyup kullanırsanız daha güzel olur. Şimdi üzerine çiziyoruz. Lagos, Hagalas, Ansus. Bu şekil. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi bir tarafına çizmen yeterli. Az önceki dediğim gibi söyleyeceksin, bu kadar basit. Ya da örneğin şöyle de yapabilirsin sabun üzerine. Şöyle de çizebilirsin. Gördün ki mesela oğlun kızın istemiyor böyle bir şey yapmam filan mesela ya da inanmıyorum diyor ama illeye istiyorsun. O da yapsın ya da keşke ona da yapabilseydim. Örneğin farz et burası yok. Şöyle düşün. Şöyle göstereyim. Bir saniye bekleyin arkadaşlar. Bir yerde kalem vardı. Şöyle bir kalemi aldınız. Çok basit. Fark etmeyeceği yere mesela şuraya diyelim. Fark etmeyeceği yere. Kızının, oğlunun kullandığı sabun varsa, sevdiği sabun varsa e, üzerine bu şekil çiziyorsunuz. Bu kadar basit. Farkında bile olmayacak ne olduğunu gördünüz. Gözükmüyor bile. Rana Hanım bizim aile katı sabun kullanmıyor, sıvı sabun kullanıyor diyenler sıvıya yapamazsınız. Çünkü bu vücuda sabunu şöyle sürmen gerekiyor. Ya da ne bileyim keseye sürdü ya da ne bileyim yüzüne sürüyor. Bu şekil. Arkadaşlar şimdi ritüelin sözlerini nasıl söyleyeceğinizi e, tamamen anlatabildim mi? Sevil net söylendi mi? Dilediğin gün, dilediğin saatte bunu sabun üzerine şu şekil niyet ederek yapıyorsun. Ondan sonra sabunun bitene kadar güzel güzel yıkanıyorsun. Bazen şüpheleniyorsunuz. Acaba bana biri bir şey mi yaptı diye. İşte şüphelendiğin zaman al sabunu, yap şu şekil formülü sabunun üzerine güzel güzel yıkan. Mesela bana diyorsunuz ya Rana Hanım sana negatif yapmıyorlar mı? Ya da Rana Hanım sen kendini ağır hissetmiyor musun? Ben kendimi ağır hissediyorum ama ben sürekli şöyle güzel formüllerden kendim için güzel şeyler yapıyorum, kullanıyorum. Ve inanın çok şükür bugüne kadar hep güzel sonuçlar aldım. Şimdi Rana Hanım eşim e, ayakları problemini yapabilir miyim? Yazmayın özel sorunuzu. Ben dedim ya videoyu dinleyin. Herkes için dedim. yediden yetmişe eşin, kaynanan, annen herkes yapabilir. Ayrıyetten sormanıza gerek yok. Sevil sen burada mısın? Yayında mısın canım? Bir yaz bakalım, unuttuğum bir şey var mı?
Kendimi ağır hissediyorum. Kendimi iyi hissetmiyorum. Son zamanlar sanki bir şeyler yaptılar bana deyip şüphelenenler ya da kendini ağır hissedenler, işte sizin için ev şartlarında yapabileceğiniz yediden yetmişe sabunu herkes kullanıyor ve hiç zorlanmadan mesela evin içinde bunu yapıp güzel güzel sonuç alabilmeniz için rune formülü burada. Sevil burada mısın acaba, yoksa ben mi göremiyorum? Yazabiliyor musun? Şimdi arkadaşlar dediğim gibi dilediğiniz gün dilediğiniz saatte ister tuz sabununa, çünkü tuz birebir arınma anlamına geliyor, ister normal sabuna bunu yazıyorsunuz, rune formülünüzü çiziyorsunuz. Ondan sonra sabununuz bitene kadar yapabiliyorsunuz. Sevil, eğer beni duyuyorsan özele ara bakayım, yoksa ben bir şey unuttum mu? Kapatmak istiyorum da yayını. Arkadaşlar birden biriniz, ha, her şey tamam tamam, ses alabiliyorsunuz. Şimdi dilediğiniz gün dilediğiniz saatte Rana Hanım e, ne yapabiliriz? Bunun gibi bir şey var mı? Çocuklarımız için de yapabileceğimiz deyip soranlar, alın işte size ev şartlarında yapacağınız güzel güzel ritüel. Hayrını görün. E, fesat kişilerden, negatiflerden, kem gözlerden, nazarlardan, kötülüklerden, uğursuzluklardan, şüphelendiğin büyülerden hızlı bir şekilde kurtulabilmen için ev şartlarında yapabileceğiniz, kendinize acil olarak mesela bir acile doktora gidip hemen bir şey yaptırdık gibi, acil ambulans dedik gibi, işte böyle güzel bir ritüel. Ferahlık, ben hazırım ferahlığa kavuşmaya ve yolumu aydınlat. Kim ne yaptıysa hepsinden kurtulayım. Çünkü su biliyorsunuz zaten arınma anlamına geliyor. Hayırını görün arkadaşlar. Hepinize geçmiş olsun. Fesatlardan Allah herkesi uzak tutsun. Kim kimin için kötülük düşünüyorsa düşündüğü kötülük düşünen kişinin kendine geri gitsin. Eğer senin niyetin iyi ise e, ve e, sen kimin için, e, kendin için mesela hep iyi şey düşündüğün gibi herkes için iyilik düşünüyorsan muhakkak Allah her zorluğun altından bir aydınlık e, kapısı ya da bir açık kapı bırakır. Yok eğer sen art niyetliysen ve kendin negatif düşündüğün için çevrendeki kişilerin de hayatını Allah'ım bullam edip kötülük yapıp ya da hep insanlara art niyetli sürekli beddua ediyorsan öyle insanın arkadaşlar yüzünde nur olmaz.
E, ne bileyim hayatını insanlara adayıp kendisi için değil de millet için yaşayıp millet için hayatını adamış, insanların paylaştığıyla, insanların yediğiyle, insanların giydiğiyle hayatını meşgul etmiş oluyor o insanlar. İşte o insanlardan olmayın. Kim ne paylaşmış, kim kime laf vurmuş, kim kime ne demiş, e, boş verin. Göz nazar çok kötü bir şey arkadaşlar. Beddua çok kötü bir şey. Uğursuzluk kötü bir şey. Büyü de kötü bir şey. Her birinin ayrı ayrı bir etkisi var. Mesela ne bileyim gözden ölen de var, gözden sakatlanan da var, gözden ne bileyim işini gücünü kaybeden de var göz nazardan. Ya da bedduadan mesela kaç kuşak kendisine gelemeyip soyumuz paramparça mesela ne bileyim ya da sülalemizde herkesin mesela ardı ardına mesela ne bileyim çocuğu olmuyor ya da uğursuzluk var ya da hiç kimsenin yüzü gülmüyor diyenleri de görüyoruz. Ya da negatif yapıldıktan sonra sağlıklı yürüyen kişiler ne bileyim birdenbire yatağa çakılanları da görüyoruz ya da vesaire işini gücünü kaybedeni görüyoruz. Arkadaşlar, bir insan hayatta başarılı olduğu zaman bu kişinin tabii ki de düşmanı da olacak. Art niyetli insanların gözü de hep üzerinizde olacak. E, hangi birine mesela sen bana onu yaptın bunu yaptın diyebileceksin. İmkansız desen bile ispatlayamazsın. Çünkü böyle kişiler hiçbir zaman yaptığını yaptım demez. O yüzden de düşmanın da merdine Allah nasip edip denk getirsin. Çünkü namert düşman her zaman kalleş olduğunu düşün. Cahil düşman her zaman kalleş gibi olur. Mert düşman seni sevmez. Hakikaten sana yapmış kötülüğü ama yaptığı yerde yaptığını da unutup bir daha da bir şey yapmayıp yoluna bakmayıp gitmiş yoluna. İşte mert düşman bu oluyor. Ama namert düşman ekmeğini de yiyen, ondan sonra evine giren çıkan, senin her şeyini bilen kişi sürekli kişi bir mesela kişi bilmez derler. Sen farkında değilsin, alttan alttan, alttan alttan sana hep kötülük yapan kişi olur. E ne yapacaksın? Hangi biriyle baş edebileceksin? Tek yapacağın e, işte bu uygulamalar, yapana geri çevirme ritüellerimiz var. Ayrıyetten de arkadaşlar elli yedi kere Ayetel Kürsü'nü pazar günü sabah saatinde bamdat namaz saatini kıldın, hemen arkasından elli yedi kere ne bileyim kırk güne bir ya da on bir günde bir ya da otuz üç günde bir oku. Tesbih sayısına göre mesela kendin için bir gün seç. Pazar günüler güzel gün. Pazartesi güzel gün mesela. Cuma, cumartesi güzel gün. Örneğin Ayetel Kürsi elli yedi kere. Çünkü Ayetel Kürsi zaten biliyorsunuz arş anlamına geliyor ya da e, gökyüzünün dokuzuncu katı arş anlamına geliyor ya da en yüksek, en zirve. O yüzden de e, namert, cahil düşman, kalleş gibi düşmanlar olduğu zaman senin hiçbir zaman ne senin ne çocuğun yüzü gülecek. O yüzden de sessiz, sedasız herkesin yaptığını Allah kendi ayağına dolasın demekten başka çaremiz yok. O yüzden de en çok Vedma Rana sayfasında sizinle paylaşacağım ritüeller biliyorsunuz. Arınma ya da gideni geri döndürmek ya da işte ailevi sorunları olanlar mesela çözüm sağlasın deyip o tarz videoları daha çok veriyorum. Hayırını görün. Bu da sizin mesela elinizin altında kaldığı zaman size güzel güzel sonuç verecek ritüellerden biri olduğunu bilin. Hayırını görün. Allah e, ayağınıza taş değdirmesin. Çoluk çocuğunuz, kendiniz ferahlığa kavuşun. Başka da diyeceğim hiçbir şey yok. Ee, arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bakım yaptırmadan ben işlem yapmıyorum. Ya da benim işim sadece mesela tarot yorumu yapmak değil. Tanımayan kişiler ya da bugün ilk defa denk gelen kişiler, sizden ricam inceleyin, beni tanıyın, ondan sonra randevu alın. Sistem üzerinden randevu alıyorsunuz. Ben elden randevu vermiyorum ya da ses kayıtları yollamayın. Mümkünatı yok, dinleyemem. Biliyorsunuz çünkü videolar paylaşıyorum, işlem yapıyorum, profesyonel işlemler alındığı için ya da e, belli bir günlerde bakımlar yapıldığı için yetişemiyorum. Sizden ricam birbirimizin işimizi kolaylaştıralım. Sevil, teşekkür ederim canım. Görüşürüz. Türkiye dışından randevu almak isteyenler ya da Türkiye içinden randevu almak isteyenler fark etmez. sıfır beş yüz elli üç altı yüz yetmiş otuz yedi kırk üç telefon numarasına yazdığınız zaman otomatik link gidiyor ve linkin altında Sevil Hanım'ın telefon numarası da var. Şu kalabalık olsun istemediğim için arkadaşlar, biliyorsunuz çok telefon numara yazdığım zaman da aklınız karışıyor. O yüzden tek bu telefonu yazdım. Zaten YouTube'a ilk çıktığımız günden beri sosyal medyada bu telefon numarayı hepiniz biliyorsunuz. Allah ne muradın varsa versin Rana Hanım demişsiniz. Sizin de muradınız neyse Allah getirsin. Çünkü inanın e, seviyorum sizi. Çünkü aile olduk artık. Mesela ne bileyim, bazen oturuyorum en çok hangi ritüel var ya da en az hangi ritüel var ya da eksiğim ne var deyip gözden geçirirken gide gele gide gele hep arınma ritüelleri vermek istiyorum. Teşekkür ederim. Ben de sizi seviyorum. Hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın. Bu bende artık şey oldu. Ee, geleneksel oldu. on kere vedalaşıyoruz. on kere de tekrar konuya giriyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi bu sabunu bulamayanlar diğer sabunu yapar ya da her ikisini de yapabilirsiniz, fark etmez. Her duş aldığınız zaman, her banyo yaptığınız zaman saç telinizden ayak ucuna kadar öncelikle bu sabuna yıkanın. Ondan sonra dilediğiniz duş jelini, şampuanınız kullanabilirsiniz. Tabii ki bundan sonra bir gün iki gün yan etkiler, kendinizi ne bileyim işte Bir iki gün ağır hissedebilirsiniz. Rüyalarınıza dikkat edin. Mide bulantısı, kusma, ishal gibi rahatsızlıklarınız olabilir. Bunu söylemeyi unutmuşum çünkü negatifin biliyorsunuz semptomları var. Arındığın zaman onu hissetmen gerekiyor. Senin vücudunu kötü enerji, ağırlık hissettiğini sen ritüel yaptığın zaman ve bu ritüel gerçek ritüelse ve bunun faydasını gördüysen işte bunu anlayabilmen için sen o semptomu yaşaman gerekiyor. Onu da yaşayacağınızı biliyorum çünkü bugüne hep bugüne kadar hep yaşadınız. Görüşürüz kızlar. Kendinize iyi bakın. Ee, geçmiş olsun hepiniz için. Sevil, görüşürüz canım. Sağ ol.